Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız?
İyi misiniz? Bugün yeni videomuz adı Korona virüsü. Tabii bu çok komik bir isim ama boş verin. Yeni bir bölüm yapacağız ya. Benim adım
Evet. Ve yani insanlar öleceğiz ve ölecekler yani.
ölecek. Evet. İlk önce
Abone olun.
ve beğenin ve bir zil varmış. Abone olduktan sonra onun yanında bir zil olacak. Onun üstünde basıp biz hep yenileştiğimiz videoları izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Oo, şu virüsü korona duydun mu?
Evet.
Koronavirüsü.
Evet duydum.
He, vallahi ben çocuklarıma korkuyorum yani.
Evet. Çıkmayacağız.
Çıkmazsak ama bu Çin'de yani biz çıkabiliriz. Yemek hazır. Hapşu! Koronavirüsü! Ya bu aileye ne oldu ya? Ne oldu mu? Soruyor musun? <laughs> Koronavirüsü var ya. Var. Sen koronavirüsüsün. Nasıl yani? Yani virüs, öleceksin sen.
Ne?
Hayır hayır, korkma korkma. Ama ben çıkmıyorum ki. Hep evi temizliyorum. Yani sizin çocuklarınız koronavirüslü olabilirler. Sus kes sesini manyak. Benim çocuklarım böyle bir şey yok.
Sus hadi.
Hadi gel gidelim.
Ben çıkıyorum.
Allah'ım ya Rabbi ya. Tövbe tövbe.
Şurada bir tabaklar.
Hı hı. Bunu bir alalım. Yemek hazır çocuklar. Aslı ne istiyorsun bizden sen? Gel, yemeğimiz hazır. Hadi geliyoruz. Yemeklerini hazırlıyorum. Ben hiçbir şey yemiyorum. Allah'ım ya Rabbi, bunlar bana dediler ki bahçede yemek yiyecekler. Benim suçum değil. Çıkalım. İlk önce gelelim. Bu yemekleri alalım.
Beni yardım eden hiç kimse yok maalesef. Ben de böyle yalnızca yaşıyorum. Keşke benim annem benim yanımda olsaydı. Allah'ım. Hadi. Ne oluyor ya? Şu yemeğini ver. Vallahi özür dilerim. Allah'ım yarabbim ya. Geldi, ne oluyor be? Dedi. Ben de bundan çok korkuyorum gerçekten. Çocuklar yemek hazır. Ama bir Ethem'in yemeğini unuttum. Ben Ethem beni öldürecek, bir dakika. Bana dedik ki meyve suyu istiyor. Meyve suyu da yok. Ne yapabilirim ben? Benim suçum değil, yok diyeceğim.
Şurada var mı?
Yo, he burada var. Burada var olduğunu ben de bilmiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Ben manyak mı oldum? İhtiyar mı oldum? Çocuklar gelmeden önce işimi bitireceğim. Eminim. Umarım her şeyi bitirebilirim. Ay burada değil ya, burada. Ya çocuklar nerede ya? Kafamı şiştiler. Canlarım hadi gelin yemekleriniz. O ne ya? Ya oyun oynuyoruz, sana ne?
Evet.
Ya sana ne ya? Niye karışıyorsun?
Evet. Anneme söyleyeceğim.
Ya niye karışıyorsun ya? Biz oyun oynuyoruz. Tamam gelin, yemek yiyeceksiniz ya. Tamam geliyoruz zaten. Ethem, Enes hadi gelin, yemeğiniz hazır.
Tamam.
Ya Ethem ve Enes nerede?
Bilmiyorum da. Bilmiyorum ki.
He, ben çağırayım mı? Evet tamam. Evet geldik. Oo, yemeğiniz ne kadar güzel.
Ben de yiyeceğim çünkü. Gel gel hemen ye çünkü.
Oyun oynayacağız ya. He, geliyorum bir dakika.
Abi yemeğimi bitirdim.
Benim de bir otur.
Bitirdim.
Bizim erkek kardeşlerim bitince tamam.
Sen şurada otur, ben de şurada.
Hayır istemiyorum. Teşekkürler. Ya bu nasıl bir kızlar ya? Ben bunu anlamıyorum.
Bilmiyorum da. Bilmiyorum ki.
Ha, bitirdik. Bence çocuklarımıza koronavirüsü olduğunu söyleyelim. Tamam mı?
Bilmiyorum da. Bilmiyorum ki.
He. Bence çağıralım.
Tamam.
Ethem, Enes. İlk önce erkekler gelsinler, sonra kızlar gelsinler.
Tamam.
Enes, Ethem, neredesiniz? Geliyoruz babacığım. Geliyoruz, geliyoruz. Sibel, Enes Aybüke, gelin çocuklar.
Geliyoruz babacığım. Geliyoruz. Ya efendim babacığım.
Efendim babacığım. Efendim babam.
Efendim baba.
Çocuklarım gelin oturun. Sizinle önemli bir şeyle konuşacağım. Allah'ım yarabbi ya, ne bu önemli şey. Siz böyle böyle oturun, size duyuyorum. Çocuklar beni duyun. Beni dinleyin, tamam mı?
Tamam baba.
Koronavirüsü bir şey geldi. Virüs.
O ne baba?
Canım bu insanın nefesinde bir girerse öldürüyor. İnsanı öldürebilir.
Nasıl yani?
Bak canım.
Büyük mü küçük mü?
Çin ha, çok küçük yani, virüs görünmez.
Nasıl biz dikkat edeceğiz?
Otur yerine ilk önce canım. Bak. Bu Çinlerden geldi. Çinler kurbağalar yiyorlar ya böyle falan, köpekler yiyorlar ya.
Evet.
Evet, bir de yarasa. Yarasadan geldi. Bu yüzden yarasa yemek yasaktır. Bu yüzden biz nasıl kendimize dikkat edebiliriz? İlk önce ellerimizi iyice yıkacağız. İyice iyice. 20 saniye 20 saniye boyunca ellerimizi yıkacağız. 2. Ağzımız, burnumuz, gözlerimizi hiç dokunmayacağız. 3. Sarılmak, mesela yani sarılmak, öpmek, böyle şeyler falan olmayacak. Dışarıda yani bu 4. Dışarıda hiçbir şey dokunmayacağız. Mesela araba falan, merdiven falan, ayakkabımız falan, hatta yerde olabilir köpeklerden. Bu yüzden iyice kendimize dikkat edeceğiz. Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Bu yüzden size çağırdık. Teşekkürler annem.
Bir şey değil. Haydi ben gideceğim odama.
Odama gidelim.
Odama gideceğim.
Gidebilirsiniz çocuklar.
Ve gece olunca uyudular. Yarın okula gidecekler. Yani dün pazar gündü. Bugün de pazartesi gündü. Bu yüzden okula gidiyorlar. Hazır mısınız?
Evet.
Oo, çocuklarım nerede? Yemek yemiyorlar ya. Okula geç kaldım. Ay, çocuklarım nerede? Allah'ım yarabbim, daha uyanmadılar mı? <gasps> Öleceğim. Elis, Aybüke. Sibel, hadi kalkın. Efendim anne.
Efendim anneciğim.
Ya sizin okulunuz var, unuttunuz mu?
Evet anneciğim. Geç kaldım.
Aa! Ne yapalım?
Saat bakayım.
Bir dakika bekleyin bekleyin. He, daha 2 saatiniz var. Yani yetiştirebilirsiniz. Aa. Ethem, Enes. Enes. Aa, uyuyorlar daha ya. Enes, efendim anne.
Efendim.
Efendim. Okulunuz var. 2 saatiniz var. Hadi. Ya 2 saat nasıl? Anne uyumak istiyorum. Siz uyumak istiyorsunuz ama kız kardeşleriniz hemen okula gitmek istiyorlar.
Hadi giyin. Dişlerinizi fırçalayın.
Fırçalayın hadi. Hadi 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 hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Tamam anneciğim.
Okula gittiğinde ve sürprizi göreceksiniz.
Ders başlamış ve sürpriz oldu.
Hocam hocam bir soru sorabilir miyim? Tabii canım. Hocam burada güneş olduğu için aya ne kadar uzunlukları, yani uzunlukları nasıl? Yani kaç kilometre? Otur yerine ve ben cevap verebilirim. Tamam. Böyle böyle.
Böylece ders bitmiş.
Hadi çocuklar, zil çalmış, teneffüse çıkabilirsiniz. İyi teneffüsler.
Sağ ol hocam.
Ay, adın ne? Giorgio Burdubucu? Aa, adı ne diyorum ben? O Giorgio bu Giorgio. Allah'ım yarabbim bu ne? Haçiu. Haçiu. <coughs> Hasta mısın sen? Bu Giorgio. Allah'ım yarabbi ya. Hiçbir şey anlamıyorum ama kantine gidelim. Bu Giorgio bu Giorgio. Ya. Acaba bu İngilizce biliyor mu? Bilmiyorum. Hadi.
Takacağım.
Çıkalım mı?
What did you do?
O ne diyor ya? Kantine çıkalım hadi. Ne diyorsun? Haydi gel gel.
Ne yersin? Ne yersin yani bunlardan hangisi?
Kızım bir gelsene. Melisa Aybüke gelsene. Efendim? Bu çocuklardan yaklaşma. Anlıyor ki. Al ye ye. Lütfen müdüre söylemem gerekiyor. Hanımefendi, burada bir koronavirüsü oldu. Nasıl yani? İki tane erkek ve kız vardı da bunlar koronavirüsü, bir kız da onun da geldi. Allah'ım, ben okuldan çıkıyorum ha!
لا لا
Bir dakika. Sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, bugün koronavirüsü olduğu için birkaç şeyler olacak. Okul tatili oldu. Hadi bay bay.
Böylece 5 6 yıl oldu.
Böylece 15 gün tatil oldu. Kız kardeşimin çantası. Okul bitti ya. Eve dönüyoruz. Bu yüzden çantası hazır. Benim çantam. Kalemim de var. Ben çıkayım.
Ben de. Oh, kız kardeşim için o da beni. O beni. O da kız kardeşime. O da kalemi.
Ay yerde düştü.
Tamam.
Arkadaşlar yarınki bölümü devamı olacak. Bu yüzden abone olmayı unutmayın.
Ve beğenin.
Beğenin. Hadi bay bay. Sizi çok seviyoruz.